Işıkların, ısıtmanın, hatta havalandırmanın bile gerekmediği bir fabrika düşünün.
Hmm.
İçerideki işçiler yorulmuyor, uyumuyor, zam istemiyor ve yedi gün yirmi dört saat her saniye aynı hassasiyetle çalışıyor.
Bu bir bilim kurgu sahnesi gibi başlıyor ama.
Aynen öyle ama değil. Gönderdiğiniz kaynakları, akademik makaleler, sektör raporları, analizler hepsini masaya yatırdık ve bugün Endüstri dört sıfırın belki de en somut ve en kışkırtıcı halini, yani karanlık fabrikaları konuşacağız.
Yani tam otonom üretim tesislerini.
Evet, bu teknolojinin ardında ne var, dünyada bu işi kimler yapıyor ve tabii ki hepimizin aklındaki o devasa soru.
Bütün bu denklemde insana ne oluyor?
Kesinlikle. Bu, bildiğimiz bütün üretim kurallarını temelden sarsan bir konu.
Kesinlikle. Ve konuyu hani sadece üretim bandındaki kollu robotlardan ibaret sanmamak lazım. Bize gönderdiğiniz materyallerin de altını çizdiği gibi bu, bu çok daha büyük bir şey.
Nedir o büyük resim?
Bu fiziksel ve dijital dünyaların tamamen iç içe geçtiği, makinaların birbiriyle konuştuğu, sensörlerden akan verinin bir beyin gibi merkezi bir yapay zekaya ulaştığı ve sistemin kendi kendini optimize ettiği bütünsel bir devrim.
Anladım. Amacımız da bu karmaşık görünen tabloyu sizin için en can alıcı noktalarıyla aydınlatmak.
Aynen öyle.
O zaman en temelden başlayalım. Karanlık fabrika ya da ışıksız üretim.
Evet.
Bu terim adını tam da tahmin ettiğiniz yerden alıyor, robotların çalışmak için ışığa ihtiyaç yok.
Hatta daha fazlası var.
Kaynaklarınızı okurken Japon robot devi Fanuc'un başkan yardımcısının bir sözüyle karşılaştım, durumu mükemmel özetliyor bence.
Hangisi?
Biz sadece ışıkları değil, klimayı ve ısıtmayı da kapatıyoruz diyor.
İşte bu maliyet ve verimlilikte bildiğimiz bütün denklemi bozuyor aslında.
Tam olarak öyle. Bu
Da asıl büyüleyici olan bu fabrikaların Endüstri dört sıfır dediğimiz o daha büyük yapının şey gibi, sinir sistemi gibi çalışması. Bu sadece otomasyon değil.
değil. Bu özerklik.
Tam olarak bu. Bu sistemi mümkün kılan ve kaynaklarınızda da sıkça bahsedilen üç temel teknoloji var. Birincisi, nesnelerin interneti, yani I O T.
Hı hı.
Bu fabrikadaki her makinanın, her sensörün, hatta ürünün bile birbiriyle sürekli konuştuğu, veri alışverişi yaptığı bir ağ demek. Fabrikanın kendi sinir ağı gibi.
İkincisi de kulağa çok havalı gelen bir terim, siber fiziksel sistemler. Bu pratikte ne anlama geliyor tam olarak?
Şöyle hayal edin, fabrikanın birebir aynısı olan sanal bir simülasyon, bir dijital ikiz yaratılıyor.
Tamam.
Gerçek fabrikadaki bir makinanın yatağı aşınmaya başladığında, daha arıza yapmadan saniyeler önce bu dijital ikizde bir alarm yanıyor.
Yani arıza olmadan önce haber veriyor.
Aynen. Bakım ekibine üç numaralı robotun sol kolundaki sensör yetmiş iki saat içinde ömrünü tamamlayacak diye bir bildirim gidiyor.
Arıza olmasını beklemiyorsunuz. Arızanın olacağını önceden görüyorsunuz.
Üretimde adeta geleceği görmek gibi bir şey bu.
Kesinlikle.
İnanılmaz bir yetenek. Ve sanırım üçüncü ayakta tüm bu veriyi anlamlandıran kısım.
Kesinlikle. Büyük veri ve yapay zeka. O dijital ikizden ve binlerce sensörden akan devasa veriyi insan beyninin işlemesi imkansız.
Mümkün değil.
İşte burada yapay zeka devreye giriyor. Bu veriyi analiz edip üretim hızını yüzde iki arttırırsak ama soğutmayı sıfır nokta beş derece düşürürsek enerji verimliliğimiz yüzde beş artar gibi optimizasyon kararlarını kendi kendine alıyor.
Yani sürekli kendini geliştiriyor.
Sürekli. Arızaları tahmin ediyor, kaliteyi kontrol ediyor ve sistemi hep daha verimli hale getiriyor.
Kaynaklarınızı okurken beni en çok şaşırtan şeylerden biriyle devam edelim mi? Philip K. Dick'in bin dokuz yüz elli beşte, yani bilgisayarların oda büyüklüğünde olduğu bir dönemde,
Evet, inanılmaz bir öngörü.
hı hı, bu fikri Autofac isimli öyküsünde anlatmış olması. Yer altında tamamen kendi kendine çalışan, ham madde çıkaran, üreten, dağıtan dev bir fabrika.
Neredeyse yetmiş yıl önce hayal edilen bir şeyin bugün gerçeğe dönüşmesini konuşuyoruz.
Tam olarak bunu.
Bu çok önemli bir nokta çünkü bu fikirler bir gecede ortaya çıkmadı. Sanayi devrimlerinin birikimiyle buraya geldik. Endüstri bir sıfır su ve buhardı.
iki sıfır elektrik ve montaj hattı.
üç sıfır ise bilgisayarlar ve temel otomasyondu ama kaynaklarda altı çizilen kritik bir fark var.
Nedir o?
Endüstri dört, üçüncünün bir üst versiyonu değil, bu tamamen farklı bir sıçrama.
Aradaki temel kırılma noktası ne tam olarak? Yani bir robot kolunun bir parçayı alıp başka bir yere koyması Endüstri üç sıfır. Peki dört sıfır nerede başlıyor?
Harika bir soru. Kırılma noktası karar verme yeteneği.
Hmm.
Endüstri üç sıfırda robotu siz programlarsınız. A parçasını al, B noktasına koy. Bunu milyonlarca kez hatasız yapar.
Tamam.
Ama Endüstri dört sıfırda sistem şöyle çalışır. Kamera görüntüsünden A parçasının hafif çizik olduğunu gördüm. Bu yüzden onu kenara ayırıyorum ve depodan yeni bir A parçası talep ediyorum.
Oha.
Bu arada bu çiziklerin son bir saattir arttığını fark ettim. Sorunun kaynağını bulmak için X makinesinin verilerini analiz etmeye başlıyorum.
Anladım. Yani artık sadece komutları yerine getiren değil, algılayan, öğrenen ve karar veren bir sistem var.
Aynen öyle. Kendi kendini organize eden akıllı bir sistem. Reaktif değil, proaktif.
Proaktif kelimesi burada kilit. Çünkü bu sistemler artık teorik değil. Ama kaynaklara göre bu yolda bazı başarısızlıklar da olmuş. bin dokuz yüz seksenlerde General Motors'ın bir denemesi varmış sanırım.
Evet, bu çok ibretlik bir hikaye. G M, seksenlerde geleceğin fabrikasını kurmak için robotlara devasa bir yatırım yapıyor.
Ama teknoloji hazır değil o zaman.
Kesinlikle değil. O günün teknolojisi, sensörler, yazılımlar, işlem gücü bu vizyonu kaldıracak kadar gelişmiş değil. Sonuç tam bir fiyasko oluyor.
Ne gibi?
Robotlar boya tabancalarıyla birbirini boyuyor, yanlış parçaları kaynak yapıyor, üretim hattı sürekli kilitleniyor. Hatta bu başarısızlık şirketin pazar payı kaybetmesine bile neden oluyor.
Acı bir ders olmuş.
Hem de nasıl? Vizyonun tek başına etmediğini, doğru teknolojinin doğru zamanda olması gerektiğini gösteren acı bir ders.
Ama bugün durum çok farklı. Günümüzdeki örnekler o başarısız denemeden ışık yılı uzakta.
Kesinlikle.
Japonya'daki Fanuc fabrikasıyla başlayalım mı? Neredeyse kendi kendini kopyalayan bir organizma gibi.
Fanuc, belki de bu işin zirve noktası. Robotların başka robotları ürettiği bir fabrika.
İnanılmaz.
Ve en çarpıcı olanı bir ay boyunca, evet tam otuz gün, neredeyse hiçbir insan müdahalesi olmadan çalışabiliyor.
İnsan ne yapıyor peki?
İnsanların yaptığı tek şey ayda bir gelip üretilen robotları kamyonlara yüklemek ve ham madde deposunu doldurmak. Bu, üretimin biyolojik sınırlardan tamamen koptuğu anlamına geliyor.
Rakamların diline geçelim. Çin'deki Chengang Precision Technology diye bir şirketten bahsediliyor kaynaklarda. Bir cep telefonu parçası üretiyorlar. Oradaki dönüşüm akıl almaz.
O rakamlar gerçekten, bir dakika doğru hatırladığımdan emin olmak istiyorum.
Çalışan sayısı altı yüz elliden altmışa düşüyor.
Evet, yani iş gücünde yüzde doksandan fazla bir azalma var ama aynı anda üretkenlik yüzde iki yüz elli artıyor.
İki buçuk katına çıkıyor.
Ve hatalı ürün oranı yüzde seksen azalıyor. Bu, bu bir şirketin kaderini tek başına değiştirebilecek bir dönüşüm.
Akıl almaz.
Ve geriye kalan o altmış kişi de üretim bandında değil, sistemi denetleyen, bakımını yapan teknisyenler ve mühendisler.
Ve bu sadece Asya'ya özgü bir durum da değil. Bence en sarsıcı örneklerden biri Adidas'ın Almanya'daki Speed Factory'si.
Evet, bu çok önemli bir örnek.
Düşünsenize, onlarca yıldır bize öğretilen bir kural vardı. Üretim, iş gücünün en ucuz olduğu yere gider. Bu teknoloji bu kuralı temelden yıkıyor.
Kesinlikle. Adidas üretimi yıllardır bulunduğu Asya'dan, yani ucuz işgücü merkezlerinden alıp
Yüksek maliyetli Almanya'ya geri taşıdı.
Aynen öyle. Neden? Çünkü en akıllı robotlarla üretim yaptığınızda işçilik maliyetinin toplam maliyet içindeki payı o kadar azalıyor ki artık belirleyici olmaktan çıkıyor.
O zaman ne öne çıkıyor?
Lojistik, pazara yakınlık, kişiselleştirilmiş üretim hızı gibi faktörler, bu Made in Germany etiketini onlarca sonra tekrar rekabetçi hale getiren bir devrim, küreselleşmenin kurallarını yeniden yazıyor.
Bir de Hollanda'daki Philips fabrikası var. Bir tıraş makinesi fabrikasında yüz yirmi sekiz robot ve sadece dokuz insan.
Ve o dokuz kişinin görevi de üretim değil.
<laughs> Değil, sadece kalite kontrol. Bu, insanın rolünün nasıl değiştiğinin yaşayan bir kanıtı gibi.
Tam olarak öyle. Ve bu dönüşüm sadece dev sanayi ülkeleriyle de sınırlı değil. Gönderdiğiniz analizlerden birinde altı çizilen bir detay var. iki bin on dokuzda bir fuarda Türkiye'nin ilk karanlık fabrikası için canlı bir üretim hattı sergilenmiş.
Hı hı, evet.
Bu teknolojinin ne kadar hızlı yayıldığını ve yerel sanayinin de bu yönde adımlar attığını gösteriyor. Yani bu devrim kapımızda.
İlk hız, kusursuzluk. Bu milyonlarca insanın işsiz kalması anlamına mı geliyor?
İşte o milyon dolarlık soru.
Kaynaklarınızdan biri bu süreci çok güzel özetliyor. Kol gücünden kod gücüne geçiş.
Bu sorunun basit bir cevabı yok ve kaynaklarımız da bu konuda ikiye ayrılmış durumda. Bir yanda tarihçi Yuval Noah Harari gibi düşünürlerin işaret ettiği distopik bir senaryo var.
Yani?
Milyarlarca insanın, özellikle tekrara dayalı işlerde çalışanların, ekonomik sistemin dışına itilerek işlevsiz bir sınıf oluşturma riski.
Montaj hattındaki işçi, kasiyer, veri girişi personeli gibi.
Aynen. Bu görevleri akıllı sistemler çok daha hızlı, ucuz ve hatasız yapabiliyor. Bu, görmezden gelinemeyecek kadar büyük bir tehdit.
Anlıyorum, yeni iş kolları ortaya çıkıyor deniyor. Ama kaynaklar şunu ne kadar dürüstçe ele alıyor. yirmi yıldır montaj hattında çalışan bir işçinin bir anda endüstriyel veri analisti olması ne kadar gerçekçi?
İşte bu, tartışmanın tam kalbindeki soru.
Bu dönüşüm için gereken eğitim ve adaptasyon süreci milyonlarca insan için bir fırsat mı yoksa aşılamaz bir engel mi?
Madalyonun diğer yüzü, yani daha iyimser bakış açısı, bunun bir yok oluş değil bir dönüşüm olduğunu söylüyor. İnsanlar üretim bandından çekilip daha stratejik, yaratıcı ve denetleyici rollere geçiyor.
Ne gibi roller mesela?
Kaynaklarda listelenen yeni iş tanımlarına bakalım. Robot koordinatörü. Bu ne demek? Sahadaki robot filosunun sorunsuz çalışmasını sağlayan, onlara yeni görevler atayan, verimliliklerini izleyen bir nevi filo komutanı.
Ya da yapay zeka eğitmeni. Kulağa çok fütüristik geliyor.
Ama aslında çok mantıklı, otonom bir kalite kontrol sistemindeki yapay zekanın bir üründeki çizikle gölge arasındaki farkı öğrenmesi gerekiyor.
Doğru.
İşte bir yapay zeka eğitmeni sisteme binlerce örnek görüntü göstererek doğru kararları vermesi için onu eğitiyor. Tıpkı bir ustabaşının çırağını eğitmesi gibi.
Anladım. Diğer roller de benzer o zaman.
Benzer, endüstriyel veri analisti fabrikadan akan verideki anormallikleri ve fırsatları arıyor.
Artırılmış gerçeklik geliştiricisi bir teknisyenin arızalı bir makineye baktığında gözlüğünün camında o makinenin iç şemasını ve onarım talimatlarını görmesini sağlıyor.
Dikkat ettim, hepsi kas gücü yerine beyin gücü gerektiren pozisyonlar.
Kesinlikle sistemi yöneten, denetleyen ve geliştiren pozisyonlar.
Yani mesele vasıfsız emeğe olan ihtiyacın ortadan kalkması ve yetkinlik bazlı bir iş gücüne geçiş.
Tam olarak bu. Siemens örneği bunu kanıtlıyor zaten.
O nasıl bir örnek?
Siemens'in otomasyona geçiş hikayesi çok aydınlatıcı. Süreç boyunca tekrara dayalı işlerde çalışan yaklaşık on bin kişiyi işten çıkardılar. Bu hikayenin acı verici kısmı.
Evet.
Ancak aynı süreçte bahsettiğimiz bu yeni alanlarda pozisyonlar açarak toplam çalışan sayılarını arttırdılar.
Hmm. Bu ne söylüyor bize?
Dönüşüm sancılı olabilir. Bazı işler kaçınılmaz olarak kaybolacak ama doğru eğitim ve planlamayla yeni ve daha nitelikli işler yaratılabilir. Anahtar kelime, yeniden yetkinlik kazandırma, yani reskilling.
O zaman tabloyu bir netleştirelim. Avantajlar çok bariz.
Evet.
Sektör raporları bu konuda hemfikir. Muazzam verimlilik artışı ve yedi yirmi dört kesintisiz üretim.
Tabii.
İş gücü ve aydınlatma, ısıtma gibi enerji maliyetlerinde devasa bir düşüş, sıfıra yakın hata oranıyla çok daha yüksek kalite
Tehlikeli işleri robotların yapmasıyla artan iş güvenliği.
ve tabii daha az enerji tüketimi ve atıkla gelen çevresel faydalar.
Evet, bu faydalar yadsınamaz ve rekabette kalmak isteyen şirketler için bu yola girmeyi neredeyse zorunlu kılıyor.
Peki ya dezavantajlar?
Dezavantajlar ve risklerse daha çok sistemsel ve toplumsal. En başta bu fabrikaları kurmak için gereken o yüz milyonlarca dolarlık başlangıç sermayesi.
Bu küçük ve orta ölçekli işletmeler için çok zor bir engel.
Kesinlikle. Pazarda tekelleşmeye yol açabilir ve tabii ki en büyük risk iyi yönetilemezse ortaya çıkacak toplumsal sonuçlar.
Yani kitlesel işsizlik.
Eğer toplum eğitim sistemine bu yeni yetkinlikleri kazandıracak şekilde hızla adapte edemezse, kitlesel işsizlik ve gelir eşitsizliğinin artma riski çok gerçek.
Anladım.
Bir şekilde büyüyebilir. Bu sadece ekonomik değil, aynı zamanda politik ve sosyal bir istikrar sorunu haline gelebilir.
Gördüğünüz gibi karanlık fabrikalar sadece bir üretim tekniği değil, ekonomik ve toplumsal bir devrimin habercisi. Bilim kurgu filmlerinden çıkıp hayatımızın bir gerçeği haline gelen bu sistemler verimlilik adına inanılmaz kapılar açıyor.
Ama aynı zamanda bizleri de işin, eğitimin ve toplumun geleceği hakkında çok ciddi düşünmeye zorluyor.
Kesinlikle.
Tüm bu kaynaklardan çıkarılacak en temel sonuç şu sanırım: İnsanlar denklemden çıkmıyor, Rolleri kökten yeniden tanımlanıyor.
Hı hı.
Önümüzdeki en büyük meydan okuma, bu teknolojik dalgayı durdurmaya çalışmak değil ki bu imkansız, ona uyum sağlayacak yetkinlikleri bireysel ve toplumsal olarak kazanmak.
Gelecek, makinelerle rekabet edenlerin değil,
Onlarla işbirliği yapabilen, onları yönetebilen ve geliştirebilen insanların olacak.
bu derinlemesine analizi bitirirken size üzerinde düşüneceğiniz bir soru bırakalım. Okuduğumuz makalelerden birinde Bill Gates'in yıllar önce ortaya attığı robot vergisi fikrinden bahsediliyordu.
Evet, ilginç bir fikir.
Şöyle düşünün, bir robot bir insanın işini tamamen devralıyorsa, o insanın maaşından kesilen gelir vergisiyle finanse edilen toplumsal hizmetleri, okullar, hastaneler, yollar kim finanse edecek?
Hmm, iyi soru.
O robotun sahibi veya robotun kendisi yerine aldığı insanın topluma yaptığı katkıyı bir şekilde vergi olarak ödemeli mi? Böyle bir vergi otomasyonun hızını yavaşlatır mıydı? Yoksa teknolojik dönüşümün getirdiği toplumsal maliyetleri dengelemek için adil bir yol mu olurdu?
Bu fikir toplumların geleceğini nasıl şekillendirirdi?